Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu tatlı mı tatlı makrome peçeteliği yapacağım. Siz de benimle birlikte yapabilir ve masalarınızı böyle şık bir şekilde süsleyebilirsiniz. Gerekli olan amigurumi bebekleri için de çıngırak olarak kullanılan, alt zemin olarak kullanılan bir tane buna ihtiyacımız var. Bunun haricinde arkadaşlar isterseniz bu ahşap olmasın, plastik olsun derseniz bunun plastikleri de var. İsterseniz onları da kullanabilir. Sonrasında hatta onları kendiniz de boyayabilir ve renkli renkli masa süsleri elde edebilirsiniz. Böyle de bir fikir vermiş olayım. Buna ihtiyacımız var ve bir tane de makrome ipe ihtiyacımız var. Makrome ipi arkadaşlar yüz santim olarak kestim ben. Toplamda altı tane makrome ipi gerekiyor. Siz de aynı şekilde yüz santim olacak şekilde makrome iplerini kesebilirsiniz. İsterseniz de daha kısa olsun derseniz arkadaşlar tabii ki de daha doksan santim şeklinde de iplerimizi kesebilirsiniz. Şimdi ilk önce halkamızın içerisine makrome iplerini geçiriyoruz. Geçirirken arkadaşlar şöyle iç kısımdan bu ipi geçiriyoruz. Sonrasında ise buradaki yuvarlağın içerisinden buradaki bulunan ipleri çekiyoruz. Bakın şöyle bir şekil olmuş oluyor. Bunu da iyice sıkıştırırsanız daha güzel bir görüntü olmuş olacak. Yine aynı şekilde geriye kalan beş tane ipimi de bunun gibi yaparak geçirmiş oluyorum bakın. Bu ikincisi tekrar şöyle. Yine aynı şekilde üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncıyı da yine aynı şekilde geçirmiş oluyorum. Bakın şöyle yapıyoruz. Tekrar gösterelim. Buradaki yuvarlağın içerisinden de bu ipi almış oluyoruz. Şöyle. Yine aynı şekilde diğerlerini de bu şekilde yaparak ne yapıyoruz? Devam etmiş oluyoruz. İşte arkadaşlar ilk görüntümüz böyle olmuş oluyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunu buraya yapıştıralım. Yapıştırdıktan sonra artık örmeye başlayacağız. Zaten çok çok basit bir örgü. O yüzden herkes e, rahatlıkla yapabilir. Şöyle bandımızı yapıştıralım. Şuradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar toplamda iplerimiz altı, iki tane iki tane olduğu için on iki tane ipimiz var. Bu iplerin her birini şöyle dörderli dörderli olacak şekilde ilk önce alacağız. Yani dört dört almış olacağız. Buraya e, kare düğüm de diyorlar. Siz artık farklı bir isim de koyabilirsiniz. Bunu buraya yapmış olacağız. Nasıl yapıyoruz? İlk önce burada bulunan ipimizi şöyle bir getiriyoruz bakın. İlk baştaki ipimizi buna yani bir e, ne diyeyim C şeklinde yapabilirsiniz. Sonrasında diğer ipimizi ise bunun üstüne geçiriyoruz bakın. Geçirdikten sonra bu üste geçirdiğimiz ipi şöyle alıyoruz.
Ve buradaki bulunan iplerin altından geçiriyoruz. Sonra bunları böyle çekiyoruz. Sıkıca çekmeniz lazım ki, yani en son sıkı bir şekilde yapın ki şekliniz kötü olmasın. Bakın böyle oluyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir de bu tarafa yapacağız. Yine ipimizi C şeklinde yapıyoruz. Yaptıktan sonra buradaki bulunan ipi bu C'nin üstünden geçirerek diğer iplerin altından almış oluyoruz. Bakın birinci kısmımız hazır olmuş oldu. Şimdi aynısını diğer dörtlü, sonra diğer dörtlü olarak devam etmiş oluyoruz. İşte arkadaşlar ilk kısmımız hazır olmuş oldu. Bakın şurada bulunan şu üçlü kısmı bitirmiş olduk. Şimdi ikili kısım, sonra tekli kısma geçmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar iplerimizi yaptıktan sonra ilk iki tane ipi ve son iki tane ipi kenara ayırıyoruz. Sonrasındaki ipleri yine dörderli dörderli olacak şekilde ayırıyoruz. Zaten iki tane dört tane çıkmış oluyor. Bunları da yine aynı taktiği uygulamaya devam etmiş oluyoruz. Şimdiki kısımda ise arkadaşlar bu sefer bu iki tane ayırdığımız arkadaşın yanına yine her iki taraftan iki tane ayırmaya devam ediyoruz. Son dört tane kalıyor bakın ipimiz. Bu dört taneden de yine kare düğüm uygulayarak devam etmiş oluyoruz. İşte bunu yaptıktan sonra arkadaşlar artık üst kısmımız bitmiş oldu. Zaten çok basit bir örgü. Hani herhangi bir sizin için de sıkıntı olmaz. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tam orta kısmındaki ipleri şöyle ayırıyoruz. Yani tam ortadaki ipleri, iki tane olan ipi bir tanesini bu tarafa bir tanesini bu tarafa gelecek şekilde ayırıyoruz. Ve sağ taraftan başlıyoruz. Sağ taraftaki en kısımda kalan, yani en başta kalan kısım benim için sabit ip. Geriye kalan kısımlar ise bu ipin üzerine ne yapacağım? Örmeye başlayacağım. Örerken arkadaşlar şöyle ipin üzerinden ilk önce atıyoruz. Sonra attığımız ipi bu ipin altından alıyoruz. Bu birincisi. Her ipten mutlaka iki tane örüyorsunuz. Tekrar üstünden atıyoruz. Attığımız ipi alttan alıyoruz bakın. Yine aynı şekilde üstten alıp alttan atıyoruz. Sırayla sabit olan ipim her zaman sabit olacak bu arada. Bunları sıkı bir şekilde böyle tek tek yapmış oluyoruz.
Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar yine bunlar burada kenarda dursunlar. Tekrar bu sefer bu tarafı yapıyorum. Yine en solda kalan kısım benim için sabit olan ip. Geriye kalan kısmı ise yine aynı şekilde bunun üstüne örmeye devam ediyorum. En son şöyle iki tane ipimi alıyorum. Burada bulunan ipi bu ipin üstüne tutarak diğer ipi ise onun üstüne örerek yine devam ediyorum. Bir, bir tane daha yapıyorum. İki olmuş oluyor ve örgülerimiz ilk sırası için bitmiş oluyor. Şimdiki kısımda ise aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Yine sağ taraftan başlayarak bu ipim benim için sabit. Geriye kalan ipleri ise onun üstüne örerek yolumuza devam ediyoruz. İşte arkadaşlar süsümüz hazır olmuş oldu. Çok çok da güzel oldu, görüyorsunuz. Şöyle gösterelim daha yakın bir şekilde. İsterseniz tekrar üçüncü bir sırayı da kendiniz örebilirsiniz. Ona da kendiniz karar verebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Daha net bir görüntü olmuş olur. Kesim yapacağız şimdi. Kesim yaparken dediğim gibi V şeklinde keserseniz çok çok güzel olur. Bakın bu kadar ip artıyor. İsterseniz bu kadar ip artmasın derseniz de e, bunu şöyle yapabilirsiniz. Daha az kesebilirsiniz. Yani yüz santim yerine doksan santim de yapabilirsiniz. Şöyle iplerimizi V olacak şekilde kesiyoruz bakın. Yine aynı şekilde bu taraftaki iplerimizi de yine kesiyoruz. Şimdi bunu kestikten sonra bu iplerimizi tarayabilirsiniz. İsterseniz de iplerinizde böyle ayrımlar varsa bunları açabilir, böyle de güzel bırakabilirsiniz. Fark etmiyor. Ben birincisinde arkadaşlar taradım. İkincisinde de böyle ayrı ayrı açayım. İki tane modeli de görün. İstediğiniz modeli böylelikle yapabilirsiniz. Hangisi daha hoşunuza gidiyorsa onu öyle bırakabilirsiniz. Bunu böyle açıp böyle de kullanabilirsiniz. Tekrar kesim işlemini yapacağız tabii ki. Bunu böyle bırakmıyoruz. Biraz daha kesiyoruz.
Benimki dediğim gibi bir önceki yaptığım modelde taradığım için size farklı bir model olsun diye yeni modelde böyle göstermek istedim. İşte süsümüz hazır arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çok tatlı duruyor, görüyorsunuz. Farklı renklerle de çok şeker durmuş oluyor. Şimdi isterseniz bunu arkadaşlar şöyle bir peçetelik yapıp bunun üzerine kullanabilir. İstiyorsanız da modelde farklı olmasın derseniz arkadaşlar hemen modeli gösterelim size. Şöyle iki taraftan bunu üçgen olacak şekilde katlayabilir. Katladıktan sonra eşit olduğuna bakın. Birisi farklı, birisi farklı olmasın. İkisi de eşit olsun. Bunu yaptıktan sonra üst kısmına böyle geçirebilirsiniz. Geçirdikten sonra arkadaşlar ben süslemek istedim daha çok. Siz isterseniz sadece böyle de bırakabilirsiniz. Ama ben farklı istiyorum, biraz daha süsleme istiyorum derseniz de şöyle kuru çiçeklerle şurayı, şuradan bunu böyle koyarak kuru çiçeklerle süsleyerek şöyle gösterelim. Bunu daha güzel ve şöyle daha alımlı bir şekilde durmasını sağlayabilirsiniz. Şöyle en son gösterelim. İki tane süsümüzü de gösterelim. Şöyle olmuş oldu. Gayet güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bana destek vermeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.